Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor. Biliyorsunuz Trabzonspor'umuz saat on dokuz on beşte deplasmanda Sivasspor'la sezonun ilk maçına çıkacak. Şu ana kadar üç Avrupa Kupası maçı oynadı ama görüntü itibariyle çok da hazır olduğunu bize göstermedi. Kadroda değişiklikler bekliyor muyum? Bekliyorum. Birazdan muhtemel on biri de sizlere aktaracağım. Transferde de önemli gelişmeler var. Hem e, Weghorst cephesinde hem Onuachu cephesinde. Artı Trabzonspor'da iki tane oyuncu var şu an gündemde. Onlar da bitirilmeye çalışılıyor ama maliyetleri biraz yüksek. Onu söyleyeyim sizlere. Hani yine oyuncu bazlı değil de e, kulüp bazlı problemler yaşanacak gibi bir hal var bu pazarlıklarda. E, Sivas ligin ilk maçı dedik arkadaşlar. E, muhtemel on bir hemen sizlere aktaralım. Tabi Bania biliyorsunuz getirilmedi. Yine Maxi Gomez, Hüseyin Türkmen, Serkan e, Asan gibi oyuncular Trabzon'da bırakıldılar. E, Orsic Avrupa Kupası maçında yoktu kadroda. Bu kez e, yirmi bir kişilik e, kadroya alındı. Şans verir mi derseniz ben on bir üzerinde konuşacak olursak ben şans vereceğini düşünmüyorum ama muhtemelen maçın gidişatına göre tahmin ediyorum oyuna giriş saatleri yetmiş beşten sonra yetmiş beş seksen civarında, skor önemli tabii ki. E, skora göre bir e, ihtimal Orsic'e şans verebilir diye düşünüyorum. Kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte çok alternatif yok. Pedro, stoper mevkinde Savic ve Denswil. Solda üç haftadır Eren'le başladı. Barisic'in bir sakatlığı vardı ama bu maçta hani Barisic'i de bir görmek isteyebilir. Ne aşamada, hazır mı değil mi şeklinde ben biraz daha hani şu da var tabii ki rakibe göre de bir oyun sistemi benimsediğini ifade ediyor ya Abdullah Avcı. Barisic'i de bir görmek isteyebilir ama orada Barisic ya da Eren diyeyim ben en azından. Orta saha kurgusuna gelecek olursak Lundstram, Mendy, önlerinde Bardi bekliyorum. Hani yine bir çift altı numara, biri sekiz numara gibi biraz daha önde e, Batista, Mendy, Lundstram'a göre. E, geçtiğimiz son maçta biliyorsunuz orada Ozan Tufan vardı ama iki tane altı numaranın önünde bir sekiz numara oynarsak arkadaşlar belki çok fazla gol yemeyiz ama hücum hattında da Trabzonspor çok üretken olamaz demiştik. Bu kez herhalde Abdullah Avcı yine iki altı numarayla başlar ama önlerinde bu kez bir sekiz numara değil. Gerçi Ozan Tufan on numarada oynuyor ama daha çok tipik bir sekiz numara. Onların önünde bu kez biraz daha hücuma katkı verebilmesi adına, en azından üçüncü bölgeye topu taşımada sorun yaşamamak adına Enis Bardi'yi on birde oynatır diye tahmin ediyorum. Sağda Visca, solda e, yine Trezeguet ile başlar. İleride Draguş. Ben olsam hani Enis'i bir bakardım. Muhtemelen yine Maçın gidişatına göre ona mutlaka şans verecektir ama bir de Enis'le başlasa hani kenar ortalarında sonuca gitme açısından skor üstünlüğü Trabzonspor'a sağlayabilir mi? Buna bir bakmak lazım ama ben tabii ki benim gönlümde Enis yatar ama e, hocanın gönlü burada önemli. Çünkü sahaya çıkan on bir hocanın isteğiyle çıkıyor. Haliyle de orada Draguş'un olma ihtimali yüksek. Cihan Çanak bu karşılaşmada e, şahsi görüşüm yedek kulübesinde hamle oyuncusu olarak oyuna sonradan girer diye tahmin ediyorum. Çünkü solda denedi olmadı. Bakın ha on numarada oynar mı oynar. Ona bir lafım yok. Ama kenarda oynar mı sorusunun cevabı son maç üzerinden, Rapid Wien maçı üzerinden konuşursak orada oynayamadığını çok net bir şekilde gördük. Oyuna sonradan giren daha istekli, iştahlı olan de, orada e, Trezeguet vardı. O yüzden Trezeguet'in oynama ihtimalinde yüksek olduğunu söyleyelim. Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim arkadaşlar. Bu arada Sivasspor bir stoper oyuncusu aldı. Yeni, şimdi yeni bir e, kanat forvet getirdi şu an Sivas'ta. E, ama bu maça yetişmeyecek. Bizim maçta oynamayacak en azından. E, onlarda da bir transferde hareketlilik olduğunu en azından ifade etmiş olalım. E, arkadaşlar Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim. Maçın bitiş düdüğüyle beraber Abdullah Ercan'la birlikte bu karşılaşmayı enine boyuna konuşacağız. Haliyle Rapid Wien rövanş maçı var. Bu maçtaki performans nasıl olursa o maça nasıl yansıyacak? Onu da Abdullah Ercan'la birlikte konuşacağımızı bekleyelim. Sizleri maçı bitiş düdüğünün hemen ardından canlı yayınımıza, kanalımıza beklediğimizi en azından söylemiş olalım. Arkadaşlar geçelim Trabzonspor'un bitirmeye çalıştığı iki transfer. Aslında oyuncular bazlı çok problem yok. Hele hele bir tanesiyle zaten prensipte anlaştık. Bu oyuncu Kinku biliyorsunuz Fransa Ligi'nde. Bu arada tabii ki yazılı, e, yazıldığı gibi okunmuyor e, arkadaşlar. Sağ olun, orada gurbetçi e, dostlarımız bize yazdılar. Le Havre, yani okunuşu, yazılışı Le Havre diye yazılıyor ama okunuşu Le Havre, e, biraz da gırtlaktan okunuyormuş. E, Kinku ile ilgili arkadaşlar pazarlıklar sürüyor ama şunu söyleyeyim, altı milyon sekiz yüz bin euro karşılığında Hoffenheim'le anlaşan bir kulüp. Yani bunu gelip de Hoffenheim altı sekiz yüze verirken bize al iki milyon euroya diyeceğini zannetmiyorum. Oyuncuyla görüşü Trabzonspor anlaştı. Gelmeye çok sıcak bakıyor. Ama bir şekilde bu Trabzonspor bu kadar stoper varken yeni bir stoperi almak hani sekiz, on ve forvet transferleri bitmeden ne kadar doğru bilmiyorum. E, ama Trabzonspor e, Fransız ekibiyle pazarlık masasına oturduğunu söyleyelim. Abdullah Avcı oyuncuyu almakta ısrarlı. Hatta sağ stoper gibi görünüyor ama sol ayağı da var. Muhtemelen Denswil'den bir çıkış olur mu? Baniye'yi zaten götürmedi. Kısa sürede Baniye'de bir ayrılık ben bekliyorum arkadaşlar. Denswil'de de eğer şartlar oluşursa, yani zarar etmeden bir ayrılık, bir fesih, bir istek olursa başka takımlardan gitmesi yönünde Denswil'de de yollar ayrılabilir. Çünkü şimdi bir sol ayaklı oyuncu geldi zaten. Ukraynalı Batagov aldık. Şimdi bir tane daha hem sağda hem solda oynayabilen oyuncu alırsak e, haliyle yabancı kontenjanı da buna çok müsaade etmez. Artı bir de e, bir E, bütçe var. Bu bütçeyi de aşmamak lazım arkadaşlar. O yüzden e, Kinku transferinde Trabzonspor ısrarcı. Hani şunu söyleyeyim, bir fırsat transferi değil. Alıp oynatabileceğine inandığı için Abdullah Avcı hatırlarsanız yani o e, Wesley konuları konuşurken bir Fransız oyuncuyla Trabzonspor'un ilgilendiğini, yirmi iki yaşında olduğunu belki on beş gün oldu herhalde. on beş gün önce sizlere söylemiştik. İşte o oyuncu bu arkadaşlar. Bahsettiğimiz o dönem ismini bulamadığımız oyuncu Kinku'ydu. Ee, bakalım Trabzonspor burada sonuca ulaşabilecek mi? yirmi iki yaşındaki stoperle alakalı olarak. Bu arada Josh Brownhill yine Trabzonspor'un sekiz numarada transfer etmek istediği isim. Burnley'den oyuncu almak zor. Arkadaşlar Weghorst'ta bunu yaşıyoruz. Yani İngiliz kulüplerinden gerçekten oyuncu almak çok ama çok zor. İşte Glasgow İskoç takımı, hani o bir e, yarı İngiliz diyelim. Oradan biz iki tane oyuncu aldık ama bunların bonservis elinde oldukları için hani çok fazla kulüpleriyle muhatap olmak gibi bir durum söz konusu olmadığı için bu transferler belki erken bitmiş gibi görünse de muhatap kulüpse İngilizlerden oyuncu almak çok çok zor. Onu söyleyelim. yirmi sekiz yaşındaki merkez orta saha ile ilgili olarak dün e, oyuncunun menajerinin İstanbul'a geldiğini, Trabzonspor'la pazarlık masasına oturduğunu öğrendik. Bir olumsuz bir durum yok herhalde. E, yani orada tabii ki tam detaylar nedir, kaç para üzerinden ne konuştular, Trabzon ne verdi, oyuncu ne istiyor, kaç yıllık bir kontrat olacak gibi konular konuşuldu. Ama olumsuz bir durum yok, onu söyleyelim. Tabii olumsuzluktan ziyade iş burada biraz Burnley takımında. Arkadaşlar bir yıl kontratı kalmış bir oyuncu için istenen rakam altı yedi milyon euro seviyelerinde. Hani yedi milyon buna, Muhammed Şam'a beş buçuk altı artı e, stoper oyuncusu Kinku'ya beş buçuk altı, e, Onuachu ya da Weghorst'a yine aynı rakamlar ödenecek. Yani bu e, şeyin içerisinden çıkmak gerçekten ekonomik anlamda çok çok zor olduğunu söyleyelim. Ama Trabzonspor özellikle e, Abdullah Avcı hem stoper oyuncusu Kinku'yu hem de sekiz numara Josh Brownhill'in transferi için yönetimden en azından bu iki transferin bir an önce bitirilmesini istedi. Stoper çok elzem mi? Bana göre değil arkadaşlar. Hele hele Ukraynalı da geldikten sonra Denswil'den de çıkamıyorsanız şu anda yani öncelik mi? Değil. Bence öncelik santrafor. Birazdan iki önemli gelişme var. Hem Weghorst hem Onuachu'da. Onları da sizlere en azından aktaracağımı söyleyeyim. Bu iki transferi Trabzonspor bitirmeye çalışıyor ama bakın yine söylüyorum, rakamlar çok yüksek. Çok kolay transferler değil. Oyuncu bazlı bir problem yok ama eğer oyuncu e, kulüpleriyle anlaşsak bile arkadaşlar paralar peşin istenirse Trabzonspor'un bu yükün altından kalkma şansının olmadığını ifade edelim. Bakalım bu isimler de e, uzun süreli Trabzonspor'un gündemini meşgul edecek mi? Hep birlikte göreceğiz ama önümüzdeki hafta bir hamleler yapılacak. Hani bitirilmek için e, sıkı pazarlıklar görecek. Bugün tabii maç var. Herkes maçta olduğu için bugün bu transferlerle ilgili bir kıpırdanma olmaz. E, bu arada biliyorsunuz Batakov geldi. Bugün kap bekliyorduk ama bugün olmaz diye düşünüyorum. Çünkü pazar, herkes maçta. Muhtemelen e, oyuncu belki sağlık kontrolünden bugün geçmiştir ya da yarın geçer.
E, yarın kap açıklamasının, Batagov'un da kap açıklamasının geleceğini sizlere en azından ifade etmiş e, olalım. Arkadaşlar gelelim Weghorst transferine. Şimdi Weghorst transferinde neden bir tıkanma yaşadık? Sorun nedir? Şimdi başkanımızın yaptığı açıklamada bir problem yok. Oyuncu bazlı kulübüyle görüşüyoruz dedi. Şimdi kulüp beş milyon euroya indi. Biz üç buçuk dört milyon euro seviyelerinde bir rakam sunduk. Hani bu oyuncu bizim olmazsa olmazımızsa ki santraforumuz olmazsa olmaz. Ha, Weghorst mu bu? Olmazsa olmaz oyuncu, bu tartışılabilir arkadaşlar. Ama arada bir bir buçuk milyon euroluk bir fark almışsa, on günden beri bir kıpırdanma olmuyorsa burada başka bir problemin olduğu çok net. İki gün önce Ali Kemal Denizci, başkanın danışmanı, yönetimin danışmanı diyelim, başkanın daha çok danışmanlığını yapıyor. Trabzonspor Kulübü'nde çalışandır. Trabzonspor'un efsane oyuncularından bir tanesidir. Radyo Spor'da Özgür Sancar'ın sorularını cevapladığında Weghorst için Onuachu'ya göre bir adım daha önde olduğunu ifade etti. Ve eşini ikna etmek üzereyiz, ikna olmaz, olmak üzere gibi bir cümle kullandı. Bu biraz başkanın söylemiyle biraz ters bir açıklama olduğunu söyleyelim. Demek ki sadece Weghorst'la ilgili Burnley kulübüyle pazarlıkta tıkanma yaşamadık. Oyuncunun da henüz eşini ikna etmesi ya da koşulların oluşmadığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Belki Weghorst'un kafasında hala bir Ajax'tan teklif var. Çünkü Ajax iki tane oyuncusu var santrafor. Birinden çıktığı anda Brobbey ile birlikte arkadaşlar Akpom var. Bunlardan birini satarsa Ajax zaten oyuncuyu alacak ama satmazsa maliyet açısından Ajax için e, şu anda Weghorst çok böyle alınabilecek bir oyuncu gibi durmuyor. Ama iki, iki santraforundan birinden çıkış yaptığı anda Weghorst, ki ben e, Weghorst'un da bu işi çok fazla böyle hani bu transferi bitirin bitirin dememesinin altına yatan gerçeğin de bir taraftan Ajax olabilir, bir taraftan Leicester City olabilir ya da bir başka kulüp olabilir. Başka kulüplerden de teklifler aldığı ya da başka kulüplerle de pazarlık masasında olduğu şeklinde de arkadaşlar yorumlanabilir. Yani geldiğimiz noktada bunun tıkanma sebebi Weghorst'taki duruş ki en bize lazım olan e, oyuncu bana göre santrafor. Evet, sekiz on da lazım. Ama bir şekilde orayı hallediyorsun ama santrafor Draguş'la beraber tek santrafor, pivotsuz bir santraforla oyun sistemimiz arkadaşlar çok üretken olamaz. Onu söyleyeyim sizlere. Benim anladığım kadarıyla sadece Burnley ile yapılan pazarlık değil, oyuncu bazlı da bir takım sıkıntıların olduğunu zaten Ali Kemal Denizci'nin açıklamaları da bugün yine e, oyuncunun menajerine çok yakın biriyle konuştuğumda da hani yani hala e, eşinin tam olarak ikna olmadığı şeklinde, yani evet e, demediklerini ifade ediyor. E, aldığım sağlam da bir bilgidir. E, demek ki başka problemler de burada var. Bakalım kısa sürede çözülür mü? Ama ben anladığım kadarıyla dün de söyledim. Ya biz burada Weghorst'u istiyoruz ama biz Weghorst'tan daha çok Onuachu istiyoruz. Fakat Onuachu cephesinde de o kadar olumsuzluklar yaşanmaya başladı ki bu saatten sonra ne olur? Açıkçası kestirmek zor. Hani Weghorst Trabzon ilgileniyor ama ben Ajax istiyorum mantığında. Biz ne yapıyoruz? Biz Weghorst istiyoruz ama bizim önceliğimiz Onuachu. Onu daha fazla istiyoruz. Yani şu andaki durum bu arkadaşlar.
Weghorst'taki tıkanma sebebi bu. Gelelim Onuachu cephesinde arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de Trabzonspor yeni bir teklif yapmayacağını duyurmuştu. Bugün yine aldığım sıcak bir bilgi. Ee, belki biraz şok olabiliriz. Şok derken şok bir karar. Çünkü Onuachu'yu isteyenler adına Trabzonspor yeni bir teklif yapmayacak. Yani e, en son yaptığımız beş milyon euro artı iki milyon euro da bonservi, e, bon, e, bonuslarla beraber yedi milyon euroluk bir teklifimiz var. Bunun üstüne çıkmayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız bu son yaptığımız teklif de İngiliz kulübü tarafından reddedilmişti. Yani biz bu teklifi kabul etmiyoruz. Hani şu anda böyle bir pazarlık falan yok arada. Yani ipler biraz koptu. Biz teklif yaptık, dedik adam yok kardeşim, on milyon eurodan aşağıya oyuncuyu vermiyorum dedi. Tabii şimdi biz yedi diyoruz ama arkadaşlar bunun içerisinde iki de bonus var. Bu iki bonustaki rakam da bunların bir tanesi şampiyonlukla özdeşleşmiş. Yani şampiyon olursan belki beş yüzü bir milyon eurosu. Diğeri oyuncunun performansıyla ama ya şampiyon olamadım bu sene e, haliyle yedi milyon belki de altı milyon euroya inmiş olacak. İngiliz kulübü kestirip attı. Dün oyuncunun hazırlık müsabakasında yetmiş dördüncü dakikada oyuna girmesi de bana göre bu işin kısa sürede çözüme ulaşmayacağını bir kez daha gösterdi. İnat uğruna mı olacak? İngiliz kulübünün kafasında başka bir plan mı var onu bilmiyorum. Ama teknik direktörleri çıkıp iki kere hayır diyor, oyuncu gelip benden diyor ayrılmak istediğini iletmedi. Hani şu olabilir. Böyle bir durum olsa oyuncu bazlı da bir şey gelmiyor. Trabzonspor kulübünden de bir açıklama yok. Hani oyuncu demiyor ki ya ben gittim iki defa hocama söyledim beni bırakın diye. Burada mutsuzum Trabzonspor'la e, bilmiyorum. Acaba Onuachu da mı Trabzonspor'dan umudunu kesti? Çünkü arkadaşlar e, ne zamandan beri kampta. E, hazırlık ma- maçlarında oynamaya başladı. E, teknik direktörü çıkıp diyor ki bana gelip oyuncu ayrılmak istediğini söylemedi. Ama biz bakıyoruz aldığımız bilgiler oyuncu gitmiş kulüp e, e, hem yönetimine hem teknik kadrosuna, teknik direktörüne ben ayrılmak istiyorum, burada mutsuzum, e, gitmek istiyorum şeklinde görüş belirttiği ifade ediliyor. Ben, ben e, iplerin biraz koptuğunu, ha bizim açımızdan bu transfer kapandı mı derseniz umut var. Ama defteri şöyle bir e, arkadaşlar kapatmak üzere çok az bir aralık bıraktık. Ama defter böyle kapanmak üzere, onu söyleyeyim sizlere. B ve C planları için arayışlar var. Bakın söyleyeyim. Hani yeni santrafor listeye eklenenler var, önerilenler var, gündeme alınanlar var. Yani şu kısa süre içerisinde bir başka pivot santrafor devreye girer biterse bilmiyorum. Ama benim merak ettiğim Başkanımız Ertuğrul Doğan'ın anlaştığımız, gündeme hiç gelmemiş santraforlar var, kulüpleriyle görüşüyoruz dediği isimler kim? Yani hala pazarlıkta mıyız? Bunlar da Weghorst ve açık söyleyeyim yani e, Onuachu gibi mi e, zor e, transferler, onları çok net olarak bilmiyoruz. Ama hem menajer bazlı hem izlenen maç e, üzerinden Trabzonspor'un yeni adayları, yeni santrafor pivot adaylarını en azından gündeme aldığını söyleyelim. E, yani Trabzonspor onlar e, bir karar verdi. Bizim teklifi reddettiler. Biz bir şok karar aldık. Geri yaslandık, teklif yapmayacağız. Ha bu iş nereye gider?
Bilmiyorum. Yani e, Trabzonspor hala Onuachu'yu istiyor arkadaşlar. Bakın görüştüğüm kişiler de biz Onuachu'dan asla vazgeçmedik diyorlar. Ama iş biraz olumsuzluğa doğru gidiyor. Teklif reddedildi. Bu şu anlama geliyor. Şu anda ortada bir teklif yok. Bu teklifi reddettim, yenisini yapacaksın. E, Trabzonspor diyor ben bunun üstüne çıkamam. E, yeni bir teklif yapmadığına göre bu transfer defteri kapanmak üzere. Aradan bir sıyrılıp bir başka isim çıkar mı? Onu göreceğiz ama Weghorst'ta problem, Onuachu'da problem. Ortaya çıkan böyle hani sıkı sıkı pazarlık yapıldı. Trabzonspor'un gerçekten hücum gücüne güç katacak bir pivot santrafor mutlaka arka planda vardır. Belki biz daha öğrenmedik ama e, artık bunlar öne çıksınlar. Çünkü lig başladı. Artık santrafor sekiz on numara transferleri bitmeli. Ha, stoper elzem mi değil. Onu sonra da yapabilirsiniz arkadaşlar. Transfer bakarsanız kontenjanınız müsaitse, ekonominiz müsaitse bu transferi bitirebilirsiniz ama e, anladığım kadarıyla bu Kinku transferinde de Abdullah Avcı biraz ısrarcı. E, burada anladığım kadarıyla Denswil oynatıp sözleşmesini uzatın bana lazım diyor. Bir sene sonra da gönderin gitsin, nasıl gönderirseniz gönderin diyor. E, burada da bakalım nasıl bir yol izleyecek yönetim, hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Dediğimiz gibi akşam tam kadro maçın bitiş düdüğünün hemen ardından Abdullah Ercan'la birlikte sizleri canlı yayına beklediğimizi söyleyelim. Şimdilik hoşça kalın.